Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in vasiyeti ortaya çıktı. Son sözleri herkesi yasa boğdu. Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in vefatının ardından geçmişte yaptığı bir açıklamada dile getirdiği vasiyet niteliğindeki sözleri yeniden gündeme geldi. on beş Ekim iki bin yirmi beş tarihinde geçirdiği kalp krizi sonrası yüz yedi gün boyunca yoğun bakımda tedavi gören ve otuz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde hayatını kaybeden Fatih Ürek'in hayattayken en büyük arzusunun kendi adına bir vakıf kurulması ve çocuklar için bir okul yaptırılması olduğu ortaya çıktı. Fatih Ürek'in vasiyetine ilişkin sözleri yaklaşık iki yıl önce katıldığı bir televizyon programında yaptığı açıklamalarla biliniyor. Programda samimi ifadeler kullanan sanatçı kendisine yöneltilen vasiyetini yazdığım bu sorusuna içten bir yanıt vermişti. Fatih Ürek vasiyetinin zaman içinde değişebileceğini ancak temel isteğinin bir hayır işi yapmak olduğunu ifade etmişti. Sanatçı kendi adına bir vakıf kurulmasını istediğini belirterek özellikle eğitim alanında kalıcı bir eser bırakma arzusunu dile getirmişti. Fatih Ürek açıklamasında çocuklara ve eğitime duyduğu hassasiyeti vurgulamış, okul yaptırmanın hayatındaki en büyük isteklerden biri olduğunu söylemişti. Fatih Ürek söz konusu programda yaptığı açıklamada vasiyetine dair düşüncelerini şu ifadelerle anlatmıştı. Kendi adına bir vakıf kurulmasını istediğini, bu vakıf aracılığıyla hayırlı bir iş yapılmasını arzuladığını söylemişti. Hayatında en çok istediği şeyin kendi adını taşıyan bir okul yaptırmak olduğunu belirten sanatçı, okullara ve eğitime büyük bir ihtiyaç olduğunu vurgulamıştı. Çocukları gördüğünde duygulandığını ifade eden Fatih Ürek, bu isteğinin kendisi için özel bir anlam taşıdığını dile getirmişti. Fatih Ürek'in bu sözleri vefatının ardından sosyal medyada ve kamuoyunda yeniden gündeme taşındı. Sanatçının hayatı boyunca sahne ve ekran önünde yer almasına rağmen kalıcı bir hayır işiyle anılmak istemesi dikkat çekti. Aynı programda Fatih Ürek'e yöneltilen bir başka soru ise özel hayatına ve çevresiyle olan ilişkilerine dair oldu. Sana bir şey olursa mezarına gelmesini istemeyeceğin insanlar var mı sorusuna yanıt veren Fatih Ürek bu konuda da açık ifadeler kullandı. Sanatçı gönlünü kıran insanların olduğunu ancak bunların sanat camiasından olmadığını özellikle vurguladı. Fatih Ürek açıklamasında camiayı bu konunun dışında tuttuğunu belirtmiş, hayatında kendisini kıran kişilerin farklı çevrelerden olduğunu ifade etmişti. Kendisini saf biri olarak tanımlayan Fatih Ürek, insanların kendisini zaman zaman bu özelliği nedeniyle üzdüğünü dile getirmişti. Ünlü sanatçının bu sözleri ölümünün ardından yeniden gündeme gelerek hayatına ve kişiliğine dair farklı bir yön ortaya koydu. Sahnedeki enerjik ve neşeli görüntüsünün aksine özel hayatında daha hassas ve duygusal bir yapıya sahip olduğunu bir kez daha görüldü. Fatih Ürek on beş Ekim iki bin yirmi beş tarihinde evinde geçirdiği kalp krizi sonrası hastaneye kaldırılmış, kalbi duran sanatçıya uzun süre müdahale edilmişti. Yapılan müdahalenin ardından hayata döndürülen Fatih Ürek yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınmıştı. Ancak geçen yüz yedi günlük süreçte sağlık durumu bir türlü istenilen seviyeye ulaşamadı. Yoğun bakım süreci boyunca ailesi, yakın dostları ve sanat camiası umutla iyi haber bekledi. Zaman zaman sağlık durumuna ilişkin farklı açıklamalar yapılsa da Fatih Ürek otuz Ocak iki bin yirmi altı akşamı yaşam mücadelesini kaybetti.
Vefat haberinin ardından sanat camiasında ve kamuoyunda büyük üzüntü yaşandı. Sanatçının menajeri ve yakın dostu Mert Sili tarafından yapılan açıklamayla ölüm haberi kamuoyuna duyuruldu. Açıklamada uzun süredir devam eden yoğun bakım sürecinin ardından Fatih Ürek'in hayatını kaybettiği belirtildi. Fatih Ürek'in vefatının ardından cenaze programı da netleşti. Sanatçının cenazesinin bir Şubat Pazar günü İstanbul Levent'te bulunan Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ndeki ikindi namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından defnedileceği açıklandı. Sanatçının ardından birçok isim taziye mesajları paylaştı. Fatih Ürek'in müzik ve televizyon dünyasına bıraktığı izler vefatının ardından da bir kez daha hatırlatıldı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.